Güneydoğu Gazeteciler Cemiyeti yirmi dokuzuncu Geleneksel Yılın Başarılı Gazetecileri Gala Gecesi Diyarbakır'da gerçekleştirildi. Cemiyetin lokalinde düzenlenen geceye Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu, Diyarbakır Milletvekili Altan Tan, Diyarbakır Valisi Cahit Kıraç, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Gülten Kışanak, Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Atilla Sertel, Güneydoğu Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Veysi İpek'le Türkiye'nin değişik illerinden Gazeteciler Cemiyet Başkan ve temsilcileriyle çok sayıda davetli katıldı. Gecenin açılış konuşmasını yapan Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Atilla Sertel, Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun Diyarbakır'da kurulduğunu hatırlattı.
Diyarbakır çok güzel bir şehir. Bunun değerini çok iyi biliyorsunuz ve kentinizi seviyorsunuz. Ama unutmayın ki bu kenti biz de en az sizler kadar seviyoruz. Bu kentte kuruldu Türkiye Gazeteciler Federasyonu ve rahmetli İsmail Sivri, İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nde on dört yıl boyunca başkanlık eden federasyonun kurucu başkanı sevgili İsmail Sivri adına Güneydoğu Gazeteciler Cemiyeti'nin ödül töreninden sonra buraya gelen arkadaşlarımıza biz de ödüllerimizi müsaadenizle takdim etmek istiyoruz. Sizleri seviyoruz, sizleri sayıyoruz.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Gülten Kışanak ise bu akşam basın emekçilerinin günü, bu akşam kalemine, sözüne, emeğine, hakikate, gerçeğe, objektif haberciliğe sahip çıkan çok saygıdeğer basın emekçilerinin akşamı dedi.
Bu akşam basın emekçilerinin günü. Bu akşam kalemine, sözüne, emeğine, hakikate, gerçeğe, objektif haberciliğe sahip çıkan çok saygıdeğer basın emekçilerinin akşamı.
Gazetecilerle birlikte olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek konuşmasına başlayan Diyarbakır Valisi Cahit Kıraç, ülkemizin kuruluş felsefesinin insanı yaşat ki devlet yaşasın olduğunu belirterek, kamu adına halkın gözü kulağı dili olan tüm basın mensuplarının ülke, dünya için önemli işler yaptığını söyledi.
Bu güzel akşamda sizlerle birlikte olmaktan duyduğumuz memnuniyeti ben de ifade ediyor. Özellikle Anadolu'nun ücra köşelerinden, Türkiye'nin dört bir tarafından bugün, bugün dünden itibaren Diyarbakır'ımıza gelen bütün gazetecilere, cemiyet başkanlarımıza ben de hoş geldiniz diyor. Hepinize hayırlı akşamlar diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bizim ülkemizin kuruluş felsefesi insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesiyle kurulmuştur. Dolayısıyla barışa, kardeşliğe, insanlığa, hoşgörüye bu kadar dayalı bir ülkede, şehirde, toplumda çekişmenin, çatışmanın, kargaşanın, ölümlerin olmasını anlamak hem mantıksal açıdan mümkün değildir, hem de bizim inanç sistemimiz bunları dışlamaktadır.
Kamu adına halkın gözü kulağı, halkın dili olan bütün mens- basın mensuplarının ilimiz için, ülkemiz için, dünya için önemli işler yapmış olduğunun bilinciyle görev yapan bütün basın mensuplarını ödül alsın almasını hepsini kutluyorum.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker ise basın mensuplarının çok zor şartlar altında çalıştıklarını vurgulayarak ödül alanların ödüllerini fazlasıyla hak ettiğini kaydetti.
yirmi dokuzuncu kez düzenlenen Diyarbakır'daki bu tören kuşkusuz anlamlı. Çünkü çağın, vaktin ve zamanın tanığı gazeteciler bir iltifata mazhar oluyor. Bir söz vardır, marifet iltifata tabidir, müşterisi olmayan mal zayidir diye.
Konuşmaların ardından ödül törenine geçildi. Gecede Doğan Haber Ajansı Elazığ temsilcisi Şah İsmail Gezici, Gazete Haber Dalı mansiyon ödülünü Bakan Eker'in elinden aldı.
Gazete Haber Dalı'nda mansiyon ödülü Keban Barajı'nı nasıl bilirdiniz haberiyle Doğan Haber Ajansı'ndan Şah İsmail Gezici.